Evet, babaanne orada baş köşede oturuyor.
Bir yanında babaannesi, bir yanında oğlu ve ünlü türkücünün mangal başında keyfini kaçıran bir mektup. Kim yolladı? Uludağ Türkiye'nin beyaz cenneti. Hele bir de bayram oldu mu değmeyin insanların keyfine. Çoluk çocuk demeden soluğu bu güzel beldede alıyorlar. Giydikleri rengarenk dağ kıyafetleriyle adeta bir defile salonuna çeviriyorlar bu beyaz cenneti. İbrahim Tatlıses de yanına babaannesi ve oğlu İdo'yu almış, soluğu Uludağ'da almış. Babaanneyi getirmiş.
Evet, babaanne orada baş köşede oturuyor.
Onun hatırı yeter.
Yaşlıdır, sevdiğimiz bir insandır, bize hizmet etmiştir. Bize kalkıp bir çay yapması bile ömür boyu bir vefa şeyi vardır yani.
Babaanneyi baş köşeye oturtmuş, her zamanki gibi yine mangalını yapıyor İbo. Parmağını kestiğini unutmuş bile. Baksanıza halen salatasını kendisi yapıyor.
Gel! Ateş yüksek, ateş yüksek. Lebbek, lebbek. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Tam bu sırada bir mektup gelmez mi? Biraz keyfi kaçsa da belli etmiyor ünlü türkücü. Kimden acaba?
Az önce çok acele bir şekilde bir mektup geldi APS ile.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Hemen kapatıyor konuyu. Ardından tüm sevdiklerim yanımda, beni kimse yıkamaz diye haykırıyor.
26 senedir, 26 senedir sevenlerimin gönül tarlasına sevgi ekiyorum. Ve şimdi de biçiyorum. Ama 1'e 100 vermiş bu sevgi, biliyor musunuz? Öyle 1'e 10 falan değil. Onun için yıkılması mümkün değil bu tahtın.